Nerede Kaan?
Sakin oğlum, sakin.
Ne sakini, Kaan nerede?
Sakin lan.
İçeride mi?
Sakin oğlum, sakin.
Kaan! Nerede?
Mert. İçeri girsin.
Tamam baba.
Sizler de içeri girin.
Gelin gençler.
Ne oldu?
Bu geceyi Kaan'ın isteklerine göre geçirirseniz ortaya çıkacak.
Ha, yoksa çıkmayacak mı?
Tamam, ne istiyor ki bizden?
Sizi görebileceği bir yere saklandı. Sizi bir arada görmek istiyor.
Nasıl?
Yani ne bileyim, içeri girersiniz, masada böyle yan yana falan oturursunuz. O gelecek, konuşacak. Paşamın direktiflerini dinleyeceksiniz.
Çocuğun eline maskara olduk.
Ha. <laughs> İstersen bu söylediğini ona ileteyim mi?
Ya ben oğlumu görmek istiyorum.
Bak kızım, bu meseleyi bu kadar büyütmeyin. Çocuğum mocum diyerek de ağlayıp durmayın. Çocuğa da kızmayın. Yani böyle tatlılıkla konuşun ki çocuğun gözünde bu mesele büyümesin. Bir daha da böyle bir yere gitmesin. Böyle bir şey de yapmasın. Tamam. Hadi geçin içeri.
Gel amirim gel.
Yavru kartalım gelmedi mi?
Burada. Ne oldu amirim ya?
Yasemin gelmedi. Evde durum çok gergin. Aşık olmuş alçağın birine.
Yapma ya.
Merhaba. Hazır olun. Esas çocuk geliyor.
Sevgili misafirler, bizim okulda annesi babası boşanmış sekiz kişi var. Bir tek benim annemle babam görüşüyordu. Onlar normal boşanık. Bir de Ataberk var. Onun babası Almanya'da, sayılmaz. İçlerinde bir tek benim annemle babam arkadaş gibiydi. Onlar bana hep anlatıyordu. Pazar günleri babamla sinemaya gidiyoruz. Maça gidiyoruz. Annemle de doğum günlerine. Ama hiçbir yerde bir şey yapmıyoruz diyorlardı. Ama biz yapıyorduk. Annem bazen kızıyordu ama yapıyorduk. Hatta bir kere dedi ki, ben portakalmışım, annem babamı seviyormuş. Hala da babamı seviyormuş. Şimdi ben portakal değil miyim? Ben yine portakal olmak istiyorum. Onlar birbirini sevsin istiyorum. İsterlerse yine boşanık olsunlar ama babam beni kapıdan bırakmasın. Beraber sinemaya gidelim. Bazen de bizde kalabilir. Eğer onlar ikisi görüşmezse ben de onlarla görüşmeyeceğim. Feridun dedemde kalacağım. Artık ona da dede diyorum. Yüksel dede. Hala sende de kalmayacağım. Çünkü sen onların adamısın. Mert abinin odasındaki silahlarla oynayacağım.
Helal.
Şaka şaka, dokunmadım hiçbirine. Şimdi şarkı başlayacak. Eğer dans ederseniz masanıza geleceğim.
Bravo. Helal be, helal. Bravo. Aslanım benim be.
Anında haberdar olabilirsiniz.